Atatürk nerede doğmuştu?
Selanik.
Evet. Kaç yılında?
1881.
Şu uğultuyu bir azaltalım. Arı vızıltısı. Peki. Atatürk'ün adı ne?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa adını kim verdi?
Öğretmenim.
Oo, olmadı. Mustafa adını kim verdi?
Anneannesi.
Kemal adını kim verdi?
Öğretmenim.
Atatürk soyadını kim verdi?
Türk milleti. Arkaya.
Ya dur dur. Dur, son eleyeceğim bunları.
Öğretmenim yeter ya.
Uzungöl nerede?
Trabzon.
Evet, Yiğit Arkayı. Güzeldi Semih. Peki. Sizin bayramınız hangi bayram?
23 Nisan.